141. Tadım testimizde Ülker Biskrem Duble Keşif deneyeceğiz. Çok yeni çıkmış pembe çikolatalı ve normal çikolata, yani Ruby mi deniyor, Ruby mi işte ve sütlü çikolatalı diye geçiyor. Bakın pembe kakao çekirdeklerinden yapılmış pembe çikolata yeni keşif diyor. Zaten o yüzden duble keşif ve normal sütlü çikolatayı içerisinde barındıran yeni biskremi deneyeceğiz. Biskrem duble. Duble mi? Evet, duble keşif. Şöyle ben bunu A101 marketlerde de gördüm bu arada. Onu da söyleyeyim. Hatta koli tamamen boştu. Yani bitmişti. Yalnız şu ambalajın iç kısmına bakın. Aa, biskrem ambalajlarının iç kısmı böyle mi oluyordu arkadaşlar? Bakın pembe kakao çekirdeklerinin grafiklerini koymuşlar. Pes pembe bir ambalaj var. Ve paketi açınca da böyle hafif meyvemsi kokular geldi. Şimdi şöyle alayım. Masa tertemiz bu arada. Zaten sürekli her videodan sonra siliyorum. Her videodan sonra siliyorum. Evet, ne denediğimizi görebilmemiz için de şöyle koyalım biskrem ambalajını. Evet, hazır mıyız? Kakaolu bisküvi, içerisinde de duble keşif. Hadi biz de keşfedelim o halde. Kıralım şöyle. Ah, ah parçalandı. <laughs> Kıramadım. Ha, hem sütlü çikolata var hem de pembe çikolata var. Fakat daha düzgün kırabilecek miyim? Ah ah, canım kahve istedi. Şimdi bunun yanına ben birazdan kahve yapacağım. Evet, o güzel oldu. Bakın şöyle. Hemen şimdi tadım testi yapalım. Ama bu meyveli gibi sanki. Aa, bunlar niye çıkmadı? Acaba şurada mı? Aa, buna koymayı unutmuşlar. Yoksa aa, biskremlerden bir tanesi pembe, bir tanesi normal mi? Deneyelim hemen. Aa, bunda da pembe yok. Ay bir dakika. Keşfediyorum. Evet, <laughs> ismi gibi keşif olmuş. Aa, bunda pembe var. Bakın arkadaşlar, bazısı normal sütlü çikolata, bazısında pembe çikolata çıkıyor. Nasıl oldu bu böyle ya? Bazısında pembe yok. Ha, var. Aa, tamam, çok pardon, düzeltiyorum. Varmış varmış. Az önce yine yok zannettik. Onu da bakalım. Aa, varmış arkadaşlar, bakın. O kırdığımda demek ki denk gelmemiş.
Sanki böyle hafif ahududulu gibi geliyor bana bu. Mesela Magnum Yakut'u biliyorsunuz. O da pembe çikolatalı. O da sanki böyle bir ahududu tadı var ya. Aynı, birebir aynısı arkadaşlar. Yani Yakut, Magnum Yakut'un aromasıyla şu an yediğim Biskrem'deki aroma birebir aynı. O yüzden gerçekten pembe çikolatalı yani. Ben beğendim. Kahvenin yanında falan da çok güzel olur bence. Değerlendirmem çok güzel. Bu arada A101'deki koli bomboştu. Ben bunu şeyden aldım. Bana bir uygulamasından aldım yanlış hatırlamıyorsam. Ya da İste Gelsin'den mi? Neyse yani uygulamalardan bir tanesinden aldım. Ama A101'deki koli bomboştu. Bitirmişlerdi. Denemek yani herhalde denemek için insanlar alıyorlar. Sonuçta ambalajı falan çok tatlı. Sadece dışı değil, içi de çok tatlı. Ben beğendim. Lezzeti güzel. Meyveli tatlıları çok sevmiyorum ama sevenler bunu daha bir sevebilir bence. Ve birazdan şu kırıntıları da kahveyle beraber yiyeceğim. 142. tadım testimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.